Herkese merhaba arkadaşlar ve yanlış duymadınız. Çok güzel ama çok keskin. Hemen uyarım olacak. Hemen uyarılarım olacak. 2-3 tane bir maske ile gözenek sıkılaştıran bir uygulama ile karşınızdayız ve bana destek olmak için de nacizane bir like bırakırsanız, videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, bildirimlere basarak, uçala basarak iki tik tik atmayı unutmayın. Bu kadar yararlı ve güzel videolardan ilk haberdar olmak istiyorsanız tek nefeste söyledim. Öyleyse hemen uyarımı yapıyorum. Lütfen bunu yapmadan önce küçük bir yerinizde deneyin. Eğer yüzünüzdeki bir bölgeye uygulayacaksanız tüm yüzünüzü uygulamayın. Bölgesel bir uygulama şuralarınızda ya da şuralarınızda ya da şuranızda, şuranızda daha çok ya da şuranızda gözenekleriniz varsa uygulayacaksınız. Bana kalırsa T bölgesinden şaşmayın ve eğer cildiniz hassassa ve gözenekleriniz de çoksa birazcık geçici kızarıklılık verecektir. Altına çiziyorum, geçici kızarıklılık verecektir. Onun için telaş yapmayın, paniğe kapılmayın. Bence ama bence kızarması cildinizin vermiş olduğu bir tepki. Gözenekleriniz de küçülmeye başlıyorsa ikisi bir arada katlanılabilecek bir süreç. Diğer medikal kremleri düşündüğünüzde cildinizi topikal jellerin yaktığını göz önünde bulundurursanız bu olabildiğince normal bir süreç. Ön bilgilendirmemizi de yaptıktan sonra hemen maskemize uygulanmasına ve önerilerimizle onu kullanırsınız bunu kullanamazsınızlara geçiyoruz. Ve boş kabımızı aldık. Boş kabımızın içerisine bir çay kaşığı kuru maya. Marka fark etmeksizin kuru mayamızdan üstü silik olacak şekilde alıyoruz. Şöyle alıyorum. Üstü silik olacak şekilde. Mayamızı koydum. Ve diğer malzememiz ise kakao. Kakaoyu seviyorum. Ayrıca çikolata sosu da olabilir. Maya yerine yaş maya da olabilir. Kakao başta olmak üzere çikolata sosundan ziyade Türk kahvesi de olabilir. Hemen bundan da şöyle üstü silik olacak şekilde alıyoruz. İlave ettim. Şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ve ardından da içerisine arkadaşlar 4 çay kaşığı su ilave ediyoruz. Sayıyorum, su yerine süt olabilir. Gül suyu olabilir, salatalık suyu olabilir, pirinç suyu olabilir, patates suyu olabilir. Bakın 5 tane alternatifi var. Size hangisi kolay geliyorsa, hangisi ulaşılabilir geliyorsa koyabilirsiniz. Sudan daha kolayını düşünmüyorum ama diğerlerini de yapmak istiyorsanız gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Biz az miktarlarda yaptık ama siz daha fazla yapmak istiyorsanız, ben sadece burun bölgeme uygulamak istiyorum. Buralarımda strese bağlı çok fazla yağlanıyor ve gözenek oluşuyor. Onları yatıştırmak, dindirmek için bu ölçülerde yaptım. Verdiğim ölçüleri çarpı 2 ya da çarpı 3 yaparak fazlalaştırabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar burnuma şu hizadan başlıyorum sürmeye. Şuralarıma kadar şöyle iyice süreceğim. Çünkü şu Nasıl desem size? Göz altı çizgisi hizasında şu burun kenarında çok fazla gözenek oluşuyor. Birazcık aşağı iniyorum. Burun kenarlarıma kadar indim. Komple sürüyorum. Aynı şekilde buradan da başladım. Biraz aşağı doğru iniyorum. Şu iniş kısmı şöyle hemen fırçayla burun kenarıma, ardından burnuma devam ediyorum. Burun ucumu unutmuyorum. Çıkabilirim kaş ortama doğru. Sonra şöyle bir kat daha sürüyorum. Ve benim uygulamak istediğim bölgem genişçe burun tarafımdı. Uyguladım. Bu burnumda 10 dakika kalacak. 10 dakikadan daha fazla tutmamaya özen göstereceğim. İlk yapışınızdan itibaren gözeneklerinizin küçüldüğünü kendi gözünüzle göreceksiniz. Onun için de zaten yapmaya devam edeceksiniz. Ne kadar periyotlarda yapabilirim diyorsanız da haftada 3 kere yapabilirsiniz. 2 güne bir yapabilirsiniz. Ama gözenekleriniz aşırı aşırı fazlaysa nacizane benim tavsiyem o gözeneklerinizi minimum hani çok belirgin seviyeden normal flu seviyeye indirene kadar her gün uygulamanız. Ay oram kızarmasın, buram kızarmasın, benim cildim çok kötü ama bir anda mükemmel olsun diyorsanız olmaz. Biz asitli içerikler kullanmadan cildimizi olabildiğince gözeneklerimizi kapatmaya çalışıyoruz. Onu da hemen bir daha dipnot olarak geçiyorum. Bana destek olmak için videoya bir like koyduğunuz çok teşekkür ederim. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, o çana basar iki tik tik atmayı da unutmayın. Bu kadar güzel videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız öyleyse hemen şimdi gidin deneyin gelin ve nacizane güzel yorumunuzu, deneyiminizi paylaşmayı ihmal etmeyin. Sizleri yorum kısmında bekliyor olacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın diliyorum.